Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur Servet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte bug'ları inceleyeceğiz. E, evet, hemen başlayalım. E, arkadaşlar ben çok bug bilmediğim için deneyeceğiz böyle. Mesela Max'le e, bilmiyorum Frank'i karıştırabiliriz. Öyle şeyleri deneyeceğiz. Neyse hemen başlayalım. İlk bug'umuz arkadaşlar Sandy bug'u. Bunu herkes biliyordur zaten. Sen e, karakterlerden Sandy'ye tıklıyorsunuz. Sandy'niz olmasa da olur. E, Sandy'ye tıklıyorsunuz. Deneye basıyorsunuz. Evet, ilk önce ultimize dolduracağız. Şunlardan biraz ulti kasalım. Bir tane daha vurayım. Hop. Tamam arkadaşlar, şimdi ultimiz doldu. Ee, la bir dur. Neyse. Şuradan şey yapayım. Şöyle biraz e, uzuna uzun yere atmanız lazım. Şöyle atıyorsunuz, kontrolü düzenle diyorsunuz. Ha yok, bek bekle ee, arkadaşlar böyle değil. Şunu atıyorsunuz. Şimdi şey yapıyoruz. Abi dur. Bunun içine giriyorsunuz. Kontrolü düzenle diyorsunuz. Biraz bekliyoruz. Geri al, kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmeziz şu anda. Bakın. Aa, vurunca gözüktük. Neyse arkadaşlar hemen diğer bug'umuza geçelim. Ee, diğer bug'umuz ise şey neydi? Unuttum. Neydi la? Neyse arkadaşlar kendimiz deneyelim. Bu arada boyu sekiz yaptık. Bunu göstermiş miydim? De, öteki e, dünkü videoda göstermiştim. Ee, <clears throat> ha şey e, aklıma bir tane bug geldi. E, Bull'u seçiyorsunuz arkadaşlar. E, bunun vahşi savaşçı e, vahşi savaşçı yıldız gücünü seçiyorsunuz. Şimdi de Mortis'i seçiyorsunuz. Mortis nerede? Mortis. Bunu seç oyna diyorsunuz şöyle. Evet, Bull'la Mortis'i karıştırdık. <clears throat> Evet, oldu mu? Oldu, tamam. Bakın arkadaşlar şimdi. Ha bir dakika, canımızın düşmesi lazım. Ee, şey. Gel bul. Bul gel. Biraz vur bana. Bir daha, bir daha vur. Bir daha vur. Tamam. Arkadaşlar şimdi bakın. Çok hızlı doluyor mermileri. Gördüğünüz gibi sınırsız gitme, gezme. Abi! Lan Brock. Neyse. Diğer bugumuz ise e, abi aklıma gelmişti, neydi? Ha arkadaşlar e, şey e, Abi neydi? Ha, e, Shelly'nin arkadaşlar, bunu birçoğunuz bilmiyordur. Shelly'nin yıl, e, ilk yıldız gücü e, bil, biliyorsunuz ki yavaş savaştı. Ama şu an fişek şoku olmuş. Bence yavaş savaş daha iyiydi. Fişek şoku yapmışlar. E, bu bir bug'ımızı. E, diğer bug'ımız da gene yıldız güçleriyle ilgili. Arkadaşlar bu hızlı çizmelerde yıldız gücünün adı. Şimdi yaylı çizmeler olmuş. Ne alaka ya? Yay, yaylı çizmeler ne? Neyse. Ee, şimdi de arkadaşlar e, Sprout lazım. E, Sprout. Neyse e, arkadaşlar diğer bug'ımız için e, Nulls Brawl'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar e, şey e, hileli serverımıza geldik. bir milyon taşımız var. Adım adımı C M Ekvak yaptım. E, neyse bunu boş verelim. Şimdi arkadaşlar Dynamike'ı seçiyorsunuz ilk önce. E, Enderli'ye göre diyeyim. Enderli'ye göre. E, Dynamike nerede lan? Ha, e, arkadaşlar şu şöyle yapalım. Bekleyin. E, Nulls Brawl'da şöyle bir şey var. E, bir kutu açıyorsunuz markette. Mesela Dynamike'ımız yoktu. Kupa yolu karakterlerimiz yoktu. Şimdi geldi. Şöyle Dynamike seçiyorsunuz. Ben e, şu kostümü seçeceğim. Dinamit atlayışını seçiyorsunuz. Bu arada üçüncü yıldız güçleri de var bunun. E, bu server'ın. Dinamit atlayışını seçiyorsunuz. Ondan sonra gelip gizemli karakterleri gelip Sprout'u seçiyorsunuz. Ay dur dur dur. Ee, karıştıracak, karıştıracak, karıştıracaktık bunları. Sprout nerede? Şöyle seç oyna diyorsunuz. İnşallah bu hileli serverda oluyordur. Bu arada savaş topu girmişiz. Ve olmuş mu? Abi olmamış, dur. Anam reklam çıktı. Bu reklam değil arkadaşlar. Dinamit atlayışı, Dynamike. Şimdi Sprout seç oyna diyeceğiz şimdi. Seç oyna. Bence oldu şimdi. Olmazsa da demek ki olmuyor Nulls Brawl'da. Hileli serverda yani. Ve aynen hileli serverda olmuyor arkadaşlar. Ee, neyse e, bu bug'ı gösteremeyeceğim maalesef. Diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bug'ımızı kendimiz yapacağız. Şimdi e, sarmal yılan diyelim. Bunu bütün karakterler değil de. <clears throat> e, mesela kimle deneyelim? Ha, şunu deneyelim. E, bekle neydi? Abi unut, unutuyorum ya.
Ya yapacak bir bug yok. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. <clears throat> Ee, hadi takım arkadaşlarımızı öldürelim. Ee, şey çift hesaplaşma yapmamız lazım. Ee, bunun Dakapo yıldız gücünü seçiyoruz. Bunu seç oyna diyoruz. Nusbral'da maalesef olmuyormuş. Nusbral'da olsa çok güzel bir bug gösterecektim arkadaşlar size. Evet ve oldu herhalde. Gel bakayım bul. Yük rekoru yapalım. Gel. Abi oto basınca olmuyor. Tamam. Şimdiden üç yüküz. <clears throat> Gel. Gel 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 bekle. Şeyim bitsin. Lan vuramıyorum. Ya sen de bir git ya. Abi. Hop öl. Tamam. Takım arkadaşımızı öldüremedik. sekiz bit nani sandım. Abi. Lan. Neyse bunu da göstermiş olduk. Ya ben rahatsız etmeyi almıştım ha. Ya bir dakika ya. Ee, şimdi Brock'un e, şeyini alevi, alev yıldız gücünü seçiyoruz. Ee, şimdi de Colt'u seçiyoruz. Ee, seç oyna diyoruz şöyle. Çok güzel bir şey ortaya çıkacak. Evet şimdi e, gördüğünüz gibi Brock gibi zıplayabiliyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Colt'un mermileri alev bırakıyor. Aşırı çok vuruyor bu. Bak. Tek vuruşta alıyorsunuz. Bak. Hoppa. <laughs> Çok güzel ya. Bak. Tek vuruşta. Bunu şeylerde deneyelim şimdi. Düşmanlardan, düşmanlarımızda deneyelim. Evet, Nita yargı dağıtıyor bu arada. Bak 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 altı yüz altı yüz vuruyor bak. Lan. Çok güzel kaçtım ya. Abi bu botlar görmeden vuruyor lan. Şimdi arkadaşlar diğer bug'ımız Nita'nın hiper ayı yıldız gücünü seçiyorsunuz. Gördüğünüz ayı desteği değil, hiper ayı. Şimdi arkadaşlar e, Penny, Penny'yi seçiyorsunuz. Penny'yi seçip oyna dedik. Abi yapamadım. Bence yapamadım.
Yapamadın değil mi? Çok şeye bastım. Çok erken bastım. Aa, yapmışım, tamam. Şunu kıralım. Benim ulti doldurmam lazım. Piper. Abi ulti doldurmam lazım. Lütfen gelin. Tamam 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 şaka yaptım, şaka yaptım. Lan ne yapıyorsun? Of, ben şunlardan iyi ulti kasarım ha. Ya. Arkadaşlar ben ultimi kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, ultimizi doldurduk. Şöyle atalım. Bakın aşırı hızlı vuracak şimdi. Bak. Çat çat diye. Çat çat diye yalnız. Dur bekle bekle, ben atarım sana. Ee, birisi yaklaşması lazım. Bir daha gösterelim. Gelin. Gel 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 gel. Gel bu. Lan gelin. Ha bak çok hızlı vuruyor. E, Jessie'nin taretinde de işe yarıyor arkadaşlar. Jessie'nin taretinde daha şey yapıyor. Şöyle golümüzü atalım. Çıkış diyelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp ay, kay- <laughs> Oh, ben neden konuşamıyorum. Kanalıma abone olun. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.